Herkese merhaba, pisaedu kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz İtalya'da burslu eğitim. İtalya'da okurken ne gibi burs imkanlarımız var? Kısaca bundan bahsedeceğim. Öncelikle temelde alabileceğiniz 3 çeşit burs bulunmakta. Okuldan alabileceğiniz burs, eyaletten alabileceğiniz burs ve hükümetten alabileceğiniz burs. Bu üçünün de ortak noktası başvuru aşamasında, başvuru koşullarında aranan şeylerin aslında aynı olması. İlk olarak sizin aile gelir durumunuza bakılıyor. İkinci olaraksa sizin okuldaki başarı durumunuz, yani not ortalamanız ve aldığınız kredi miktarı burada büyük rol oynuyor. Her okulun bursunun kapsamı tabii ki üniversiteye göre değişiyor. İşte kimi okul ücretinden kısmi muaf sağlarken kimisi de tam muaf sağlayabiliyor. Ya da hatta bunun üzerine öğrenciye oradaki yaşamı için, yaşam giderleri için ek ödeme yapan burs çeşitleri de var. Dediğim gibi bu kategoride bursun içeriği, kapsamı sizin üniversitenize göre değişkenlik gösterecektir. Diğer bir seçenek olan eyalet bursları. Bu ne demek? Bu şu demek, İtalya eyaletlerden oluşmakta ve bahsettiğimiz eyalet bursları her eyaletin kapsadığı şehirlerdeki üniversitelerde okuyan öğrencilerin alabildiği burslar. Örneğin Torino'da öğrenciyseniz Piemonte eyaletinin sunmuş olduğu Edisu bursuna başvurabilirsiniz. Yine aranan koşullar az önce söylediğim gibi aynı. Aile gelir durumunuz ve okuldaki başarınız. Ve son olarak hükümet bursu. Bu burs İtalyan hükümetinin İtalyan vatandaşı ya da uluslararası öğrenci fark etmeksizin tüm öğrencilere sunmuş olduğu bir burs. Üniversitede lisans ya da yüksek lisans programlarında öğrenim gören her öğrenci bu bursa başvurabilir. Hatta belki de en çok başvurulan burs diyebiliriz. Bu burs sayesinde öğrenciler okul ücretinden muaf olup bunun üzerine de İtalyan hükümeti tarafından yaklaşık 5000 euroya kadar ödeme alabiliyorlar. Yine başvuru şartları aynı ama tekrarlamakta fayda var. Aile gelir durumunuz ve okuldaki başarı durumunuz önemli. Bir de başka herhangi bir kurumdan burs almıyor olmanız gerek. Burs konusunda benim size söylemek istediğim iki önemli nokta var. İlk olarak nasılsa burs alırım, burs çıkar düşüncesiyle oradaki eğitiminize başlamayın. Çünkü İtalya'daki burs sistemi Türkiye'deki gibi değil. Oraya gittikten sonra, oradaki okulunuza başladıktan, kaydınızı yaptırdıktan sonra bu burslara başvurabiliyorsunuz. Ve de bir kere bursa sahip olduktan sonra maalesef ki her sene kendini yenilemiyor. Her sene tekrar baştan başvuruyorsunuz. Bu sebeple bu burs imkanlarını tabii ki değerlendirmekte fayda var. Fakat nasılsa burs alacağım diyerek oradaki eğitiminize başlamamanızı öneririm. İkinci olaraksa burs aşamasında öğrenciler, hatta aileler de oldukça zorlanabiliyor. Çünkü bu başvuru aşaması Çok fazla iş gerektiren, döküman, belge, evrak toplanması gereken, bunların çevirisinin yapılması gereken bir süreç. Ve tabii ki bu işlemlerin eksiksiz belgeyle ve sıfır yanlışla yapılması gerekiyor. Bu yüzden bu burslara başvuru aşaması biraz zorlayıcı. Bu noktada bizden destek almanızı öneririm. Pisaedu olarak her öğrencimizin tabii ki dilediği takdirde burs işlemlerini gerçekleştiriyoruz. İtalya'da eğitim tüm Avrupa ülkelerine kıyaslandığında oldukça makulken bir de bu kadar fazla burs çeşidinin olması onu daha çok cazip hale getiriyor. Ve tabii ki bu sebeple her geçen yıl talep de artıyor. Burslar hakkında ya da İtalya'da eğitim hakkında daha detaylı bilgi almak için ya da merak ettiğiniz herhangi bir şey için lütfen bizimle iletişime geçin.